Eski Roma imparatorlarının saraylarında, katlar arasında inip çıkan, bir takım küçük dolapçıklar bulunurdu. Bu sarayların günümüze dek ulaşan kalıntılarında da görüldüğü gibi, duvarların içindeki boşluklarda inip çıkan ve katlar arasında genellikle yemek tepsilerini nakletmek için kullanılan bu dolaplar, yeryüzündeki ilk asansörler olmuştur belki de. Ancak şu da var ki, Romalı mimar Vitruvius, milattan sonra yirmi altı yılında yazdığı bir eserde, Roma'da, milattan iki yüz otuz altı yıl öncesinde bile, yük kaldırmak için kullanılan, bir takım araçların varlığından bahsetmekteydi. Fakat bunların tam olarak bir asansör gibi çalışıp çalışmadığı, bugün kesin olarak bilinememektedir. Roma saraylarının duvarları içindeki özel olarak yapılmış boşluklarda, iplerin çekilmesiyle aşağı inen ve yukarı çıkan dolapların ise, asansörün en ilkel şekli olduğu konusunda fizik adamları hemfikir olmuşlardır. Yine Mısır piramitlerinin yapımı sırasında, büyük taş blokların, asansör benzeri makara sistemiyle çalışan bir mekanizma ile yukarılara taşındığı bilinmektedir. Orta Çağ'a gelindiğinde ise buna benzer asansörlerin, manastırların duvarları dışında faaliyet gösterdiği biliniyor. Manastırlara, yabancıların girmelerini önlemek amacıyla, dış kısımlara kurulan ve yine, ip yardımıyla çekilerek yukarı aşağı hareket eden bu asansörler, manastırlara gelen yük ve erzakların, yukarı çekilerek içeri alınması için de kullanılırdı. bin sekiz yüz yirmi üç yılında, Londralı iki mimar, Yükselen Oda olarak adlandırılan yeni bir turistik mekan kurdular ve işlettiler. Bu oda, Londra şehir merkezinde büyük bir yüksekliğe kadar çıkıyor ve müşterilerin şehir merkezinin panoramik manzarasını seyretmesine imkan veriyordu. bin sekiz yüz elli yılında, Henry Waterman adında bir Amerikalı, dev bir dolap tasarlayarak, New York'taki bir binanın iki katı arasına monte etti. Waterman, bu dev dolabı hareket ettirmek için hava basıncından faydalanmıştı ve sıkışan havanın verdiği güç ile, yukarı çıkan dev dolabı hareket ettirmek için, insan gücünden faydalanmak gerekmiyordu. bin sekiz yüz elli iki yılında, Elisha Otis, asansör kabininin bağlı olduğu halatları kopsa bile, kabinin düşmesini önleyen emniyetli asansörü tanıttı. Otis'in emniyet asansörü tasarımı, günümüzde halen kullanılan asansör tipine benzemektedir. Bir regülatör, tırtıklı merdanelere takılır ve asansör aşırı hızla inerse asansörü kılavuzlarına kilitler. bin sekiz yüz elli dörtte Elisha Otis, Crystal Palace'taki New York fuarında, asansörünün güvenliğini çarpıcı ve ölüme meydan okuyan bir sonla gösterdi. Böylece ilk insan asansörü yirmi üç Mart bin sekiz yüz elli yedide New York'taki dört yüz sekseninci Broadway adresindeki bir binaya kuruldu.
bin sekiz yüz altmış yedi yılında, Edox adında bir Fransız mühendis, Uluslararası Paris sergisi için, yeni bir yük kaldırma makinesi yaptı ve adını asansör koydu. Edox yaptığı bu makineyle, sergiyi ziyarete gelenleri yüksek noktalara kadar çıkartıp indirebiliyordu. Paris sergisinin en dikkat çekici makinesi üzerinde bulunan insanları, altmış iki buçuk metre yüksekliğe kadar çıkarıyordu. Bu olaydan iki yıl sonra, ünlü Alman fizikçi Werner von Siemens, asansörün çalışmasında elektrik gücünden faydalanmayı düşünmüş ve bu esas üzerine hazırladığı asansörün planını ilk kez bin sekiz yüz seksen yılında Almanya'nın Mannheim şehrinde açılan sergide tanıtmıştı. Mannheim sergisini ziyarete gelenler, elektrik gücüyle hareket eden bu asansöre binip, hiç yorulmadan en yüksek noktalara kadar çıkarak, sergiyi kuşbaşı seyretme imkanı bulmuşlardı. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında, Paris'te açılan büyük sergide, dünyaca ünlü Fransız mühendis Eiffel, adını ölümsüzleştiren Büyük Çelik Kule'yi kurduğu zaman, içine bir asansör yerleştirmeyi de ihmal etmemiş ve bu büyük eserin asansörünü Siemens'in elektrik gücüyle hareket sağlama esasına göre inşa ettirmişti. Eyfel Kulesi'ne çıkmak isteyenler, bu elektrikle çalışan asansör sayesinde, büyük bir rahatlık içinde kulenin en tepesine çıkabilmişti. bin sekiz yüz seksen dokuz Paris sergisinden sonra asansör, sadece Avrupa'ya yayılmakla kalmamış, dünyanın en ücra köşelerine kadar ulaşabilmiştir.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.